23 Eylül'de dünyanın sonu mu geliyor? Anımsayacağınız üzere Maya takviminin sona erdiği gün bizim takvimlerimizle 21 Aralık 2012'yi gösterdiği gün gelmişti dünyanın sonu. Fakat daha öncekiler gibi bu kehanet de boş çıkmıştı. Ancak her yıl olduğu gibi bu yılda yeni kehanetler ve teoriler atıldı ortaya. Bir araştırmacı olan David Mead, Planet X 2017 Arrival adlı kitabında dünyanın bu yılın Eylül veya Ekim aylarında yok olacağını iddia ediyor. Bununla da kalmayan Mead, dünyanın sonuna karşı zenginlerin şimdiden sığınaklar hazırladıklarını, yani onların da bu gerçeğin farkında olduğunu, ancak biz sıradan insanlarla paylaşmaktan kaçındıklarını dile getirdi. Toplumun karanlıkta bırakıldığı ve böylece panik ortamının oluşmasını engellediklerini de sözlerine ekledi. Mead'in kanıtları ise şöyle. Depremlerin sayısı ve yoğunluğu dramatik bir şekilde artıyor. Fırtınaların sayısı da, boyutu da, türevleri de katlanarak artıyor. Dünya yüzeyinde çatlaklar beliriyor. Sıcak hava dalgalarının süresi de, sertliği de artıyor. Ki buna örnek olarak kategori 5'te yer alan Irma kasırgasını verebiliriz. Irma kasırgası Atlantik Okyanusu'nda bugüne kadar kaydedilmiş en güçlü fırtınalar arasında yer alıyor. Kasırganın hızı saatte 300 kilometreye ulaşan Irma, Karayipler'den Amerika'nın Florida eyaletine doğru ilerliyor. Harvey ve Irma kasırgalarının sadece ABD'nin Teksas ve Florida eyaletlerine verdiği zararın 290 milyar doları bulacağı belirtiliyor. 23 Eylül 2017'de Ay, Başak takım yıldızının tam altında hiza alacak. Güneş bu takım yıldızını örtecek ve yalnızca 2017'de yaşanan bu hadise sonucunda bir doğum yaşanacak. Jüpiter de 9, 9, 17'de doğmuştu. Bir sonraki hadisede ise yeni doğan bu gezegen Planet X sahanı kaplayacak ve Dünya ile Ay bir sonraki dolunaya kadar gölgede kalacak. Aslında bu iki alamet de Yeni Ahdin Vahiy 12 kısmında yazmakta.
Ancak her yıl olduğu gibi kıyamet alametçilerinin sayısı bir ile sınırlı değil. Kıyamet günü sığınakçısı Robert Winko da Nibiru'nun geldiğini söylüyor. Zenginlerin hayatta kalmak için sığınaklar yaptığını söyleyen Vikino, Rusların neden 40 milyon kişilik bir sığınağı var, hiç düşündünüz mü sorusunu da insanlığa yöneltiyor. Vikino ayrıca İncil'de de kıyametten bahsedildiğini bir kez daha hatırlatma ihtiyacı görüyor. Hayatta kalmış ve yaralanmışsanız, radyasyondan yanmışsanız, sokaklarda sıçanlar ve diğer insanlarla açlıkla mücadele ederek dünyadaki cehennemde hayatta kalmaya çalışacaksınız sözleriyle de işin nedenli ciddi boyutlara ulaştığını vurguluyor. Onlarca yıl boyunca insanlık, Neptün'ün ötesinde yer alan Nibiru veya X gezegeni olarak adlandırılan gözlerden kaçmış bir gezegenin dünyayı yok edeceği teorisini savundu. Savunmaya da devam ediyor. Hatta birçokları bu gezegenin ya da cismin dünyayı 2015 yılında vuracağı konusunda iddialıydı. Öncesinde ise Maya takviminden yola çıkarak dünyanın sonunun 2012'de geleceği söylenmişti. NASA Beyond 2012 adlı yazısında Nibiru efsanesinin yalandan ibaret olduğunu, eğer Nibiru ya da Planet X gerçekten de dünyaya doğru gelmekte olsa bilim adamları bunu en azından 10 yıl öncesinde takip etmeye başlardı ve bizler bugün çıplak gözle baktığımızda bile görebiliyor olurduk sözleriyle duyurmuştu. Sovyet doğumlu Amerikalı yazar Zecharia Sitchin, Nibiru'dan ilk olarak 1976 yılında yayınlanan 12 Planet adlı kitabında bahsetmişti. Bu gezegende ise insanlığın da yaratıcısı olan antik uzaylıların, Anunnakilerin yaşadığını iddia etmişti. UFO Investigation Manual kitabının yazarı Nigel Watson ise Sitchin'in Nibiru'nun Mars ve Jüpiter arasında yer alan Tiamat adlı bir gezegene çarparak dünyayı yarattığı söylemini hatırlatıyor. Nibiru'da yaşayan ve insana benzeyen ileri bir tür olan Anunnakiler Afrika'dan altın çıkarmak için dünyaya geldiler. Ancak madencilik işleri için çalıştıracak insanlara ihtiyaçları vardı ve bu yüzden Homo sapiens olan insanları yarattılar. Bu gibi düşüncelerin popülerliği gösteriyor ki uzayda yapılan çalışmalardan çıkan her sonuç aynı dakika içinde Nibiru'nun ya da onun gibi dünya dışı yaşam formlarının istila etmiş diğer cisimlerin, gezegenlerin varlığını kanıtlamak adına bir ipucu olarak kullanılacak. Ama söylenenler ve teoriler ne yazık ki bunlarla sınırlı değil. Ardı ardına pek çok şey domino taşı gibi birbirini izleyip üst üste yıkılmakta ve insanları soru işaretine boğmakta. Bunlar neler mi?
1997'den beri birçok filmde ve dizide, hatta çizgi filmlerin içinde bile 23 sayısı ve kıyamet sürekli tekrarlanmakta. Illuminati büyük bir kaos peşinde. Kaostan gelen düzen düşüncesi için yıllardır bu tarihi bekliyorlar. Illuminati kartlarından 23 sayısı ve meteor çarpması, kıyamet ile ilgili görseller bulunmakta. Son olarak büyük bir kıyamet olacağı bütün kutsal kitaplarda yazmakta. Belki de asıl soru şu olmalı. Bu olay Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.